Yeni bir sosyal alan kazandırmak üzere yola çıkıyoruz ve bir başlangıç yapıyoruz. Proje demek büyük büyük yapılar, koca koca binalar dikmek değil. Proje demek insanların mutlu olacağı, önce kentlinin, önce bu kentin insanının huzurlu yaşam alanlarında gündelik hayatına konfor katacak, huzurlu yaşam alanlarında aynı zamanda belediye hizmetlerini hissedecek alanlar yaratmak. Biz de proje anlayışımıza böyle bakıyor ve yolumuza da böyle devam ediyoruz. Malta Mahallemize bugün yapımı başlanacak olan ve kısa sürede bitirmeyi de arzu ettiğimiz ve çabalarımızın da bu yönde olacağı bu sosyal alanımız bittiği zaman hayırlı ve uğurlu olsun diyeceğiz. Teşekkür ediyoruz. Şöyle betonu dökelim hep birlikte.
HalkınBelediyesiÇalışıyor.